Ben 99 depremini yaşamış biriyim. Ben ailemle Sakarya'daydık, izindeydik, Almanya'dan gelmiştik. Ben de hani gün be gün, an ve an hatırlıyorum yani o depremi, o korkuyu, o kayıpları, o şehrin durumunu hani birebir biliyorum. Ondan şu an bazı insanlara göre daha algılayabiliyorum yani bu zor dönemi. Hani çok zor bir şey yani ne demek anne babanı kaybediyorsun, kardeşini kaybediyorsun, evini, paranı, hayatını sıfırdan başlaman lazım belki. Bu hepimizin başına gelebilir. Yani kimsenin bir garantisi yok yani hani bir dakikada hayatın değişebilir. Öyle bir durum oldu çoğu insanlarda. Dün de Akif tesise geldi. O çocuğu görünce bir de hikayesini anlatınca insan ister istemez üzülüyor. Bu hayatın ne kadar boş olduğunu düşünüyorsun o anlar. İnşallah biz de Akif için tüm Türkiye olarak Akif gibi insanlarımız için herkes bir destek eder. Bugün için değil yani gelen anlamda bir katkı sağlarız. Çünkü 1, 2, 5 sene sonra bu insanlar da devam yaşayacak ama bu depremin getirdiği dezavantajlar hayatı boyunca sürecek yani. Çok zor bir şey. Bugün geldik işte bizim doktorlara sorduk. Normalde şimdi yapmak istedim. Bana dediler ki yarın maçım var, eforundan dolayı yani bir dezavantaj olabilir. Bizim de yarın maç 5'te işte maçtan sonra geliriz buraya veririz kanımızı. Aynen dediğin gibi işte hani bütün insanlarımızı bekliyoruz. Ben de yarın akşam burada olacağım. İnşallah müsait olan insanlarımız yarın da cumartesi malum biraz daha kalabalık olur sanırım burası. Dediğimiz gibi hani bir insan hayatı kurtarmak çok büyük bir şey. İnşallah biz de bu kan bağışıyla insanlarımızın hayatını kurtarabiliriz. Öncelikle tekrar diyorum hani ülkemizin başı sağ olsun. Hani Allah mekanlarına cennet etsin. Tabii ki çok zor bir dönem ama tüm Türkiye bir kenetlenme var şu an. Bu da çok hoşuma gidiyor yani bütün insanlar artık birbirine kenetlenmiş durumda, yardım etmek istiyor. Hani daha ne yapabilirim o modunda bütün herkes. Bugün de buraya geldik. Kulübümüz böyle bir kampanya yaptı Türk Kızılay'ında. Çok önemli bir şey. Hani ben de buradan herkesi davet etmek istiyorum. Yani müsait olan gelebilirse çok memnun oluruz. Çünkü kan bağışı yapmak insan vücudu için aşırı önemli. Çok sağlıklı. Herkese öneririm. Ondan hani aynen bir hayat kurtarabilirsin. Hani isteyenler bir araştırabilir, hani bir yazabilir. Çok önemli bir şey. Çok hani tavsiye ediyorum. Ben de yapıyorum çünkü. İnsanlarımızı davet ediyorum. Müsait olan insanlarımız işte bütün statlarda herkes statlarını açtı zaten. Herkes bekliyor. İnşallah onlar da burayı bekliyoruz.
Hayatı boyunca evet bu acıyı belki hiçbir zaman unutmayacak ama bu acıların unutulması konusunda ona verilen bu destekleri de hiç unutmayacak. Akif gibi belki birçok çocuğumuz var, ulaşılması gereken birçok çocuğumuz var ve bundan sonraki süreçte de onlara moral vermeye, onların hayatına dokunmaya da devam edeceğiz sizlerin Destekleriyle. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Çok teşekkürler Serdar.
Hem maddi hem manevi olarak bu süreçte verdiğiniz tüm katkılar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Serdar, çok sağ ol.
Her zaman çok sağ olun.
Eyvallah.
Evet. Evet, Serdar'ın da görüşleri bu şekilde.
Sevgili